Bir de yalan söylüyor. Anneanne vurdu bana.
Evet.
Anne bunu atayım mı?
Şöyle atma, işe götüreceğiz dedim ya. Şöyle mantara geldik ailece. Mantar arıyoruz.
Yalan söylüyor.
Ha bu da gel, bak bak bak. Ha bu bacaksız da mantar arıyormuş. Arıyor musun mantar? Evet. Şöyle.
Oradan çıkma.
Mantar arıyoruz.
Pardon ya.
Tamam tamam tamam.
Tam doğramasını satayım yemin ediyorum. Ciğerimi yeri bunun üstüne doğrayacağım.
Evet. Yıkanır doğranır ki. Onlar ıslak, onlar olmaz hayatım ya. Çürük onlar.
Ya bunlar boşuna aldı diyorum çürük şeyleri ya.
Sen çürüğünü alıyorsun ben.
Yapacağım bir tepsi baklava şey, hamsi balığı ya.
Benim oğluma güzel bir eğlence oldu bugün.
Sen ne yapıyorsun?
Böyle nereye vuruyor?
Oymak var şu.
Hadi yürü koş. Koş.
Arkamızda sopayla vuruyor, bir de diyor ki anneanne vurdu.
Anneannesinin elinde sopa mı var? Vay yalancı vay.
Baba geliyor
Kandırıyor milleti.
Al, sana sopa.
Ben mi alayım? Tamam aşkım tamam. Bana da sopa verdi benim oğlum. Çok büyük. Ben bundan kendimi çok korurum.
Kendi tutuyor,
Ay. Ay kim vurdu? Kim vurdu? <laughs> Dedesinden sopa görmüş.
Merhaba, merhaba, merhaba.
<laughs> Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. <laughs> Ne güzel çiğdem otları var. Efendim.
Osman hastaneye dönmesi lazım bak.
Tamam.
Niye? Yalan söyleme be.
Çiğdem, çiğdemlere bak ne kadar güzel.
Baba ben sana hiç güvenmiyorum ya.
Ay. Ne kadar güzel.
Hadi hadi gidelim.
Çiğdemler var. Ha, geldik şuralar bir mantar bile bulamadık.
Hadi hadi gel.
Ay. Tamam. Hadi gidelim. Şöyle yemeyen mantarlar var. Şöyle. Biz onları deşti mantar deriz. Yemeyiz yani, almayız da. Bakıyoruz, dolaşıyoruz ama ve lakin bir şey bulamıyoruz benim herifin yüzüne bugün. Buralara boşuna geldik. Usta dedi ki abi işe gidin. Arnavutköy'üne gidin. Biz nereye geldik? Biz demiş ki Belgrad Ormanı'nda ben buldum. Belgrad Ormanı'nda nerede mantar olurmuş?
Bir şey söyleyeyim mi? Buraları hep satmışlar, parsel parsel almışlar. Burayı çok beğeniyordum ben. Buraları da almışlar vallahi. Kalmamış. Hiçbir yer kalmamış. Herkes almış yerleri. Bakalım bakalım buralarda var mı? Buralarda bir bakalım bakalım. Doğurmasın, ben ne yapayım? Allah Allah. Çocuğum bugün izin günü. Ne edelim? Yok. Yok annem. Buralarda yok. Vallahi bulamadık bugün. Hayır, ben gerçi dün almıştım blokçukla. Benim oğlum. <laughs> Dedim ki o oynasın diye getirdim onu bugün. Azıcık devrildi. Dolaşsın diye. Şöyle güzel bir. Şu mantarları herkes diyor da ben hiç bilmiyorum. Yemedim ya, bilmiyorum. Şu pazardan almış mantarlar var ya, aynı onlara benziyor ama. Anneannesinin kuzusu. Ay. Ay anneannesinin kuzusu ne oldu? Söyle bakayım paşam benim.
Bana öyle öyle bu ayağıma ne battı?
Ne battı? Ne battı yani aşkım?
Tadı battı.
Taş battı.
Buraya gitti. Bu,
Heh. Hadi kalk.
elimi tut.
Hadi tuttum elini. Kalk hadi, ben tuttum elini hadi. Ay elimi üşütmüşüm. He? Bak bu mantarları biliyorum. Bu mantarları biz mıktepesi deriz. Bu mantarları biliyorum. Toplar yerdik biz. Bunları biliyorum. Şöyle güzel. Ne diyelim, gözükmüyor. <laughs> Neden gözüm? Bunları biliyorum ya. Anneannesi, anneannesi. Bunları biliyorum. Sal sal ağlatma. Bak. Şöyle. Bunları biliyorum. Bunların da çok güzel olur buna. Nişesi. Mis gibi kokuyor ya. İnan ki. Çok da güzel kokuyor. Bu hayvanların kemresinin olduğu yerlerde çıkar genellikle. Bakayım bakalım şöyle var mı? Bulabilecek miyim onlardan yine? Bakayım.
Sezeryan'la gelmiş. Her an için Osman'ı çağırma durumları varmış. Çocuk tetikte bekliyor.
Tamam geldim paşam geldim.
Onun için diyor.
Ağlama tamam tamam. Ağlama paşam ağlama geldim tamam. Tamam geliyorum. Şu mantardan bakacaktım o doğru.
Onlar atınlar. Onlar gelmez.
Ben bunu biliyorum.
At elini kalmışım o çocuk sana. Hadi yürü.
Çok yok çok olsa toplar alırdım.
Yürü.
Hadi. Hadi bakayım. Geç önüme.
Çağıramaz. Her an için diyor, şey yapabilir diyor yani. Sezeryan diyor. Gelme durumun var diyor çocuğa.
Biz gezmeye çıktık. O da beklesin birazcık.
Sezeryan bekler mi?
Daha ne bekliyor? Bu ne? Aa bak kanlıca.
Nerede?
Ama değil. Aynı ona benziyor bak. Şimdi bunu alsan yesen geberirsin biliyor musun mantı? Ben habere bugün elimi geldim geldim kameraya tıktım elimi ya. Aynı kanlıcaya benziyor üstü. Ay tövbe. Vallahi billahi. Baksanıza. Ama tabii ben bilmiyorum. Alıp da yemem. Bilmedim mantarı. Hayatımda alıp da yemedim. Yemem. Ha, demin küçük küçük gösterdiklerini biliyorum. Onlar, biz onlara mık tepesi deriz. Onları biliyorum. Onlar değil.
Al esas kanlıcayı buldum ha.
Kanlıca dedin zaten ne?
Vallahi kanlıca. Vallahi kanlıca.
Bak şuna.
Ya yürü karı yürü.
Ben zehirlenme niyetim yok. Ben aldım mantar kendimi dün.
Yürü. Ha bak burada kırmızı mantar var.
Yiyecek kadar. Onlar sırtı gökçe ama deşisi. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Ne bileyim küçük bir şey yaptım.
He. Kazık yapmışsın.
Oymaya çalıştım da çok fazla oydum ya.
Oh. Şöyle bir gidelim bakalım. Şöyle ağaçlar, marçlar, sonbahar. Şöyle sonbaharın güzelliği. Şöyle bir yakın çekim yapayım da.
Hadi oğlum.
Geliyor sen gide gör.
Ama çocuk gidiyor hastaneye gidiyor.
Başlayacağım şimdi hastanede artık yeter daha ya. 40 yaşında bir 40 başında bir yere çıkıyoruz. 40 kere adamı boğuyorsun ya. Bu mantar ne mantar acaba? Ben hiç bilmiyorum da. Nasıl bir mantarmış bu böyle? Vallahi. Yani bu nereye gösteriyorum ben? Ne mantarı bu bilmiyorum. Ay. Tövbe. Değişik bir mantar. Var türü. Ama bilmiyorum. Burada da var aynısından.
Ben bunları bilmiyorum ama bu sırtta gökçeye benziyor. Ama yiyebilir miyim? Yiyemem. Çünkü hiç bilmediğim mantarlar var. Değişik değişik. Rahmetli babamın bir lafı vardı. Bilmediğiniz mantarı yerseniz siz dinime imanıma geberir gidersiniz, hastaneye götürmem derdi. Baksanıza. Değişik değişik mantarlar. Bir sürü de var. He? Daha yukarıda. Kulak gibi. Değil mi? Bak. Üstü aynı kanlıcaya benziyor. Altı değişik ama sapı da sert. Vallahi billahi var ya. Gel. Gel oğlum gel. Yok yok gel. Ne o? Onlar yemez oğlum. Şemsiye gibi bir mantar. Bilmiyorum oğlum ben. Hiç yemediğim bir mantar. Yemediğim bir mantar sana. Şu mantarda diyemem çocuğum. Bak orada var. Şunlar kanlıcanın ebesleridir şunlar ama yok. Aslında buralar meşe. Buralarda kurt kulağı olması lazım ama yok işte. Hadi gidelim. Yok. Yok oğlum yok. Burada mantar falan yok. Gidelim. Babam bugün adamın lafına uydu buraya geldi. Adam biz Arnavutköy'üne gidecektik. Gidiyoruz. Hiçbir şey bulamadan gidiyoruz. Bugün arkadaşlar hiçbir şey bulamadık.
Anne yalnız fotoğraf çekimi falan şey.
Burası ne? Yasak mı?
Ücreti tabidir diyor. Melekmiş gibi ama melek ne nasıl bilmiyorum işte.
Havanın güzelliği, herkesin piknikte olması. Burası yeşil alandı. Yeşil alanları mahvettiler. Şuraya bak ya. Şuraları parsel parsel almışlar daha. Yani İstanbul'da milletin nefes alacak yer kalmamış. Vallahi milletin çıkıp da böyle piknik yapacağı bir alan bile kalmadı artık. Ya bırakın şu ormanlarda bile nefes alalım artık. Vallahi alalım. Şu çocuk, çoluk çocuk ne güzel oynuyor bak işte.
Eyvallah abi.
Evet.
De buralarda domuzlar da var. Domuz da var buralarda. Yani <laughs> şöyle. İnsan geliyor doğada güzel bir nefes alıyor. Ama yok. O alanı da bırakmıyorlar millete. Burayı da zaten alırlar yakında. Vardır sahibi.
Şuradan çıkıyorlar.
Ha, buradan çıkacağız. Buradan çıkacağız. Dedesi almış kucağına değil torunu.
Aynen.
Muhakkak dedesinin kucağına gitti.
Kendisi istemiştir büyük ihtimalle.
Neyse arkadaşlar, evde görüşürüz. Şöyle çıktık. Hadi oğlum. Hadi yürü.
Ne geliyor?
Haydi. Şöyle yakışıklı paşam. Elinde bıçakla oyun oynuyor. Kime tutacağız onu oğlum?
Ben bilmiyorum, ben kendim bir şey yapıyorum.
Ne yapıyor onu?
Mızrak gibi.
Mızrak. Buraları almışlar arkadaşlar parsel parsel. Buralar hep piknik alanıydı.
Dur.
Hadi oğlum yürü hadi. Hadi. Hadi yürü. Eniştense de yan gelecekmiş. Başka şey yokmuş herhalde. Çocuğun bir izni var, onu da mahvettiler. Şöyle arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkalım. Hava da çok güzel bugün. Hava sıcak, öyle güzel ki. Yani herkes piknikte. Biz mantara çıktık. Piknik aslında piknik yapmamız lazım. Almamız lazım ama maalesef yok.